Merhaba, hoş geldiniz. Ben Berkant Yılmaz. Bu videoda dünyada yapılmış olan en yüksek üç deadlift'i kıyaslayıp sıralandıracağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone sayısı arttıkça video çekmek için daha çok motivasyonumuz oluyor. üç numarada Ivan Makarov var arkadaşlar. bir seksen üç boyunda yüz elli üç kilo. Yakın zamanda attığı video bu arkadaşlar. dört yüz doksan kilo deadlift'ini izliyoruz. Birkaç denemesi daha oldu Ivan Makarov'un ama beş yüz kilodan daha yüksek kiloları da denedi. Onları kilitleyememişti. Bunu kilitlediği için bu başarılı kaldırış olarak geçiyor arkadaşlar. iki numarada Eddie Hall var arkadaşlar. Eddie Hall bir seksen sekiz boyunda. Tam olarak boyunu bulamadım burada ama yani yüz seksen kilonun üzerinde muhtemelen. Onun beş yüz kilogram deadlift'ini izliyoruz arkadaşlar. Bir numarada ise Thor lakaplı Hafthor Bjornsson var arkadaşlar. iki metre beş santim boyunda. Burada da bildiğim kadarıyla arkadaşlar iki yüz kilo vücut ağırlığı var. beş yüz bir kilogram deadlift'ini izliyoruz arkadaşlar. üç numarayla bir numara yarışmada değil, gym ortamında yapılmış liftler. Eddie Hall ise bunu yarışmada yaptı. Aynı yarışmada Hafthor da vardı ama o beş yüz kiloyu kaldıramamıştı arkadaşlar. Yalnız bu yarışma iki bin on altıda oldu arkadaşlar. Bu kaldırış iki bin yirmide oldu. Pandemi vardı. Belki de Hafthor beş yüz bir kiloyu yarışmada da kaldırabilirdi. Hafthor'un kaldırışını canlı izlemiştim arkadaşlar. Plakalar tek tek tartıldı. O şekilde yüklendi. Pandemi olduğu için online şekilde yaptılar arkadaşlar. Ivan Makarov ise bunu yine gym'de yaptı. En son attığı shortslardan biri Ivan Makarov'un. Bu şekilde arkadaşlar. Sumo deadlift'leri saymıyorum arkadaşlar. Birkaç tane beş yüz kilo sumo deadlift yapan sporcu var. Yalnız onları koymam arkadaşlar. Sadece conventional'ları koyuyorum. Çünkü sumo strongman'de yasaklı biliyorsunuz. Powerlifting'e özgü bir hareket. beş yüz kilogram sumo yapan powerlifter da zaten işte dört yüz otuz kilo kadar conventional deadlift yapabiliyor. Beğenip yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.